Dayanın uşaklar.
Kendine biraz ateş gücü bul, ihtiyacın olacak. Hallediyorum lan. Herhalde biz de bu işten biraz anlayırık değil mi?
Daha çok yaratık. Geli! Hepsini tutamam. La kodumun hava desteği nerede?
Mayınlar hazır. Uzak durun. Hey al. Habuğa biraz patlayıcı yerleştir. Burayı patlatıp geçmeliyik. Hadi yolu temizle dostum ya. Bunun için zamanımız yok. Alcatraz bu taraftan. Hadi gidelim oğlum. Bu taraftan. Hadi. Alcatraz hareket edebilecek misin? Seni merkez istasyona götürmeliyik. Orada sağ ihtiyaçları var. Komuta Barclay adında bir albayda. Bir kere komutası altında çarpışmıştım. İyi adamdır. Bu boktan bizi kazanan olarak çıkarabilecek birisi varsa odur. Oğlum denizaltıda boğuldun sandım seni lan. Sonra merkez istasyonda ortaya Gold diye bir adam çıktı. Senin dışarıda bir yerlerde bu nanoteknoloji bokuyla dolaştığını söyledi bana. Hadi oğlum biz burayı hallederiz. İn oraya. Alcatraz! İçerideki sensin değil mi? Ulan ne oldu sana böyle? Asker sus! Hareket var.
Alcatraz bu taraftan dostum haydi.
Tamamdır. Bak şimdi burayı tutup seni koruyoruz. Oraya git ve o bi- biyolojik kodunun ilacını al. Ama acele et.
Oraya! O tarafa! Düşman!
Alcatraz dayan oğlum. Geliyoruz.
Ceber kodumun çocuğu! Ceber!
Hadi oğlum ayağa kalk. Şimdi yayılmanın zamanı mı ya? Benim Tino. Beni hatırladın mı? Haydi millet gidelim.
Ula bu tarafa haydi!
Oo güzel giysi. Beşinci caddeden mi aldın? Bensiz alışverişe çıkıyorsun demek.
Alcatraz bu tarafa! Hızlı olmalıyık hadi!
Efendim gitmeliyiz. Burada bir yerlerde olmalı.
Evet. Eğer Gold'un verdiği izleme cihazı işe yararsa. Ve eğer suda boğulmadıysa. Göt Pentagon, yaptıkları boka inanabiliyor musun?
Düşman! Ateş açın!
Alcatraz. Vay be. Geldin he.
Tamam hadi gidelim.
Bir şey yok efendim. Tarama tamamdır. Kıyı boyunca geri dönmeye çalışıyoruz.
Deprem! Ay sikeceğim ha! Dur! Alcatraz gel lan buraya. Alcatraz hadi sana lan! Sokağın ortasında durma. Bas bas! La hadi yürü! Düşman!
Alcatraz. Acele et oğlum ya. Oraya gir ve ne yapman gerekiyorsa hemen yap.
Alcatraz dikkat et! Ağır zırhlı celi!
Dikkatli ol kardeşim. Sen önden git. Biz başka bir yol bulup seninle orada buluşuruk. Alcatraz, oğlum dinle. Buluşma noktası bu tarafta altı blok ötede. Bizi bekleyle. Savunma hattı oluşturun, burayı tutsak. Hadi sen devam et. Randevu noktasına git. Biz sana yetişiruk. Devam et Alcatraz. Biz burayı tutacağız. Hadi lan. O da kim lan? Harvey Rush binası bu yolun üstünde. Yavaş ve düzenli gidelim millet. Hadi. Aha burada. Orada kalın, size doğru geliyoruz. Onu görene kadar bekle. Sino. Tamam. Delta üç. Duyay mısın? Rapor ver. Adamı duydunuz. Gidiyoruz. Merkez. Sino konuşuyor. Geldik sayılır. Dikkatli olun. Size doğru gelen saldırı gemileri görüyorum ben. Ha, anlaşıldı Charlie. Yoldayık biz. Bu arada size doğru gelen bir adamımız var. Çağrı ismi Alcatraz. Yakında size varacaktır. Tamam. Onları atayım. Olur. Olabilir. Belki de geldiğimizi duydular.
Bekleyin!
Oyunu bitirecek hamle geliyor galiba.
Oha! Siktir!
Ha bu nedir?
Sinyalci!
Ha, sanırım yanlışsın. Senin yolunu buradan koruruk. Acele et!
Alcatraz! İyi misin oğlum?
Alcatraz. Eğer beni duyarsan... Oğlum dinle bak, gerçekten çok üzgünüm. Ama burada duramayacak. Tekrar ediyorum. Burada duramayacak. Birliği merkez istasyona geri çekeceğim. Gelebilirsen oraya gel. Sana ihtiyacımız olacak. Oğlum geldiğine çok sevindim lan. Hadi gel. Merkez istasyona gitmeliyik.
Koşucular var. Dokuz yönünde.
Siktiğimin pitleri geri çekiliyle. Çekilsene üzerimden la. Orada kötü adam falan yok falsom. Söyleyip duruyorum. Bu olan tamamıyla insani bir kriz. Ebola veya öyle bir bok. Anlat onu Alcatraz. Ulan yürüsene lan, sırt üstü yere saplanırsa burada sıkışıp kalacağız.
Kaldır götünü Alcatraz. Yürü. Hadi bakalım. Herkes içeri. Çabuk çabuk.
Sen golde el durma da o yeter. Tamam. Hadi doktor, gitmeliyik. Evet efendim. Girmeyin efendim. Orada yapabileceğiniz bir şey yok. Sıhhiyeler ilgileniyor. Başarmana sevindim oğlum. Bu taraftan.
Dikkat! Düşman var. Haydi devam edin.
Temiz, devam edelim.
Alcatraz, haydi. Gidelim.
Hayır efendim, ses yok.